Merhaba, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün yanımda Hep Beraber Olmak Güzel adlı bir kitap var. Bu kitabı ben beş yaşındayken çok severdim. En sevdiğim, en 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 sevdiğim kitaptı. Siz de beğeneceğiniz, sizin de beğeneceğiniz çok eminim. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bugünkü kitabımızın adı Hep Beraber Olmak Güzel. Günaydın Floki, uyan artık diye seslendi Gru. Floki uykulu gözlerle Gru'ya baktı. Bugün günlerden ne biliyor musun? Dedi Pig. Pig'in sorusu Floki'yi uyandırmaya yetti. Bugün benim doğum günüm. Bizi takip et dedi Pig ve Gru. Sana bir sürprizimiz var. Nereye gidiyoruz diye sordu Floki heyecanla. Sürprizler söylenmez ki dedi Pig. Floki, Pig ve Gru ormanda yürümeye başladı. Sonunda Moba körfezindeki Ubangi Nehri kıyılarına ulaştılar. Nehrin kenarında piknik mi yapacağız? Suya dalıp çıkar, sonra da bir şeyler atıştırırız. Yaşasın! Floki heyecanlanmıştı. Nehir yatağındaki en sevdiği yosunları toplamak için nehre daldı. Harika bir eğlence. Siz, size çok teşekkür ederim dedi Floki. Şimdi sıra büyük sürprizde dedi Gru. Çabuk ol, hemen sudan çıkmalısın diye seslendi Pig. Bir anda sanki kocaman bir bulut üzerlerine örtmüş gibi etraflarına bir karanlık çöktü. Yo, olamaz. Bu bir fırtına olmalı. Bu gürültü de ne? Floki çok korkmuş, elleriyle yüzünü kapatmıştı. Duyduğun şarkı karşısında çok şaşırmıştı. İyi ki doğdun Floki, iyi ki doğdun Floki, iyi ki doğdun. Sevgili Floki, mutlu yıllar sana. Floki gözlerini açtığında o anda o ana kadar hiç görmediği bir güzellik karşılaştı. Güzellikle karşılaştı. O kocaman bulut yavaşça alçaldı. Floki güneşi yeniden görebiliyordu. Ne var ki bu sıradan bir bulut değildi. Binlerce rengarenk kelebeğin bir araya gelerek oluşturduğu bir buluttu. İnanılmaz bir biçimde bütün kelebekler aynı anda hareket ediyordu. Bu kelebekler neden burada diye sordu Floki. Büyük yolculuk için hazırlanıyorlar. Bu güneşli havada kanatlarını gün ışığıyla dol- doldurarak arkadaşların arkadaşlarına kendilerini çekiyorlar diye cevapladı Gru. Peki buluşma yerini nereden biliyorlar dedi Floki.
Duyar, duyargaları aracılar yayındıkları koku mesaj görevi görüyor diye cevap verdi Gru. O güne kadar çok kelebek geldi ki dağın etekleri sanki rengarenk bir halıyla kaplanmıştı. Şşt dedi Gru. Sessizce beklemeliyiz. Bu ses de ne? Dedi Pig. Benim midemden geliyor dedi Floki. Sanırım çok fazla doğum günü yosunu yedim. Tam olarak nereye ağrıyor? Burası diyerek gösterdi Floki. Tam o anda Floki'nin karnında neredeyse gök gürültüsü andıran bir ses duyuldu. Bu sesle beraber bütün kelebekler aynı anda gökyüzüne doğru yükseldi. Bu da neydi? Dedi Gru. Çok erken gittiler diye hayıflandı. Çok özür dilerim dedi Floki ağlayarak. Kendine engel olama, olama, olamadan çok üzgünüm. Yediklerini sindirme, sindirmesi ne kadar da zormuş diyerek güldü Pig. Tamam Floki, üzülme artık. Fakat açıklamaların Floki için bir anlamı yoktu. Çok utanmıştı ve ağlamasını durduramıyordu. Sanırım kelebekler büyük yolculuğa, yolculuğa çıkmış çıkmak için bir işaret bekliyordu. Ve bu işareti onlara sen vermiş oldun dedi Gru. Büyük yolculuk kelebekler için bir dayanıklık yarışıdır. Bir başka kıtadaki ormanlarla ulaşabilmek için binlerce kilometre uçmak zorundadır. Hepinizi, hepinize iyi yolculuklar diye bağırdı üçü birden ve kelebeklere el sallayarak veda ettiler. Tam o sırada bir ağlama sesi duydular. Üç arkadaş birbirine şaşkın şaşkın baktı. Sesin geldiği yöne doğru yaklaştıklarında Floki ve Pig yaprağın üzerinde bir kıpırtı fark etti. Minik bir kelebek artık çok geç, artık çok geç diyerek umutsuzca ağlıyordu. Bir taraftan kozasına sıkışan sağ ayağını kurtarmaya çalışıyor. Bir taraftan da çok geç kaldım diye ağlıyordu. Ne için geç kaldın? Neden ağlıyorsun? Diye sordu Pig Kele. Kelebek Guru'yu gördüğünde sakinleşmek yerine daha da çok korktu. Ayağını kozadan kurtarıp Floki'nin burnuna çarptı. Artık çok geç, artık çok geç diyordu. Hey dikkat et, beni gıdıklıyorsun diye kıkırdadı Floki. Neden ağlıyorsun? Hepsi de gitti. Artık asla onlarla birlikte büyük yolculuğa çıkamayacağım dedi kelebek ağlayarak.
Yapabileceğim bir şey yok mu diye sordu Floki. Korkarım yapabileceğiniz bir şey yok. Yüzlerce kilometre uzaklaşmış olmalılar, dedi kelebek burnunu çekerek. Aslında onları yakalayabiliriz. Uçuş birlikleri hazır mısınız dedi Floki. Hazırız dedi Pig ve Gru. Sıkı tutunun minik kelebek. Sıkı tutun minik kelebek. Gru'nun tüyleri son derece konforlu bir uçuş sağlar dedi Floki. Peki sen ne yap- yapacaksın dedi Pig. Eve nasıl döneceksin? Güneş ışığı tenine zarar verebilir. Çok doğru dedi Gru. Hem bugün senin doğum günün. Benim beni merak etmeyin. Hava kararına kadar beklerim. O zamana kadar dönmezseniz eve giderim. Bu dağları iyi bilirim. Hem benim bir süre doğum günüm olacak. Ama bu minik kelebek kelebek hayatında sadece bir kez büyük yolculuğa çıkacak. Benim için arkadaşlarından ayrıl ayrılır mısın? Hatırlıyorum. Sen sen bir zamanlar çok yalnızdın. Sen bunu nereden biliyorsun dedi Floki. Beni tanımadın mı diye sordu kelebek. Kanatlarını hiç de tanıdık gelmedi diye cevap verdi Floki. Hatırlıyor musun? Bir gece yanıma gelip benimle oynamak istediğini söylemiştin. Ben o zaman henüz bir tırtıldım dedi kelebek. Aa tabii ya. Şimdi hatırladım. Şu koca orman aslında ne de küçük değil mi diyerek güldü Floki. O zamanlar sana kaba davrandığım ve çabucak davrandığım söyleyerek seni kızdırdığım için özür dilerim. Yo, özür dilemene gerek yok. Gerçekten ço- çocuk da davranmıştım dedi Floki. Sana bu iyiliği yapacağım minik kelebek ama bana söz vermelisin. Guru'nun tüylerini koku yaymayacaksın, tamam mı diyerek güldü Floki. Bundan daha da fazlası için söz veriyorum sana. Seni daima kalbimde taşıyacağım dedi kelebek. Guru ve Pig kelebek kelebek ile beraber havalandı. Onlar gökyüzüne yükseldikçe arkalarından el sallayan Floki küçüldükçe küçülüyordu. İyi şanslar Floki. Bu yükselişte sen de benim kadar küçük görünüyorsun diye bağırdı kelebek. Kitabımızın sonu. Kitabı beğenmişsinizdir. Bu benim beş yaşındayken en sevdiğim kitaptı. Bay bay. Sizi çok seviyorum.